Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlere aslında bugün bir dolunayı anlatacağız ama tabii ki bu dolunayla birlikte bir şeylerin de tamamlanacak olması veya bir açıklamaların, bir olayların da tamamlanacak olması beni sevindiriyor açıkçası. Çünkü çok üzüldüğümüz bir olay oldu. Güllü vefat etti. Rahmetler olsun. Allah rahmet eylesin. Ve onun konusunun da ben bu dolunay günlerinde çözümleneceğine inanıyorum. Çünkü arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Ben yine tabii ki unutmuşum. Neyi unutmuşum? Mum yakmayı. Hemen mumu getiriyorum. Asla olamaz. Mumumuz olmak zorunda arkadaşlar. Evet. Mumu hemen yakıyoruz. Aldım. Ben de böyle videoyu başlattıktan sonra arkadaşlar mum aklıma geliyor. İnanılmaz bir şey tabii bu. Ama ben telefondan olduğu için edit yapmaktan da imtina ediyorum. Yani editle uğraşamıyorum. Çünkü şu anda laptopum Türkiye'de. Evet, güzelliklerin gelmesi niyetiyle efendim diyelim. Mumumuzu da yakalım. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle tabii ki 2025'in Eylül ayı, yani geçtiğimiz ayda, biten ayda acayip şekilde tutulmalar oldu, olaylar oldu, güneş ve ay tutulmaları oldu. Hepsini anlattık. Bu güneş ve ay tutulmaları o gün oldu bitti değil. 6 ay hangi evdesiniz çok önemli. Bunu hep söylüyorum. Lütfen linkleri aşağı bırakacağım. Onları bir izleyin önce. Hatta not edin, unutmayın yani. Siz o evdesiniz ve o evin konularıyla uğraşacaksınız. Hani başıma niye bunlar geldi falan diye serzenişte bulunmayın. Tabii ki Ekim ayının da dikkat çekici gökyüzü olayları yeni ay, dolunay, Koç burcunda gerçekleşecek bir dolunay var. 2025'te. Biliyorsunuz sanki bir geçiş yılı gibi bu dolunaylar da çok önemli hale geldi. Yeni aylar, yani önceden çok dikkat etmediğimiz belki birçok şeye artık dikkat etmek zorundayız. Çünkü ilk çağlardaki insanlar da bu dolunaylara çok önem veriyorlardı. Ekim, dikim, bir işe başlama gibi zamanlarda. 7 Ekim Salı günü gece saat 12'de zirve noktası olacak. Gece 12 çok da önemli, böyle gerçekten yeni bir güne geçtiğimiz anda tap noktası Dolunay'ın gece 12'de olacak yani. Ertesi gün yeni bir gün, yeni bir zaman dilimi başlıyor. 12 çok önemli bir sayı arkadaşlar.
Ve burada yükseleni terazi olan bir dolunay yaşayacağız. Tabii ki bu dolunayda ben hemen Mars etkisine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Koç burcunda cesaret, hızlı kararlar, bireysel çıkışlar olabilir. Yine bunlara dikkat edelim. Görsel bir şölen var dolunayda. Tabii ki artık geri sayım başladı. Çünkü etkileri şu anda devam ediyor. Ve arkadaşlar şimdi Mars'ın olduğu yerde de bir şey var. Ben bu arada neyle uğraşıyorum size söyleyeyim. Ben bu arada arkadaşlar haritayı açmaya çalışıyorum. Tamam. Harita açıldı arkadaşlar. Bakın bu dolunayın haritası. Evet, yükseleni terazi burcu, Güneş terazide, aynı zamanda 4. evde aydınlatıyor. Onun için dedim bu Güllü olayında yine 4. evde çok sert bir gezegenler açılar olduğu zaman da rahmetli olmuş zaten. O gün onun ecel günüymüş bile diyebiliriz yani. Sebebi ne olursa olsun. Hepimiz bilmiyoruz yani nerede ne zaman geleceğini ecelin. Burada Mars Akrep'te, Merkür Akrep'te ve yine Güneş Terazi'de, hepsi 4. evdeler arkadaşlar. Ailevi tartışmalar, yine aile kökler, atalar, miras, taşınma işleri, bu gibi tartışmalara bir dikkat edelim bu zaman diliminde. Çünkü tam karşısında Güneş'in Ay Koç burcunda ve tabii ki Dolunay da Koç burcunda oluyor. Yanında yine Koç'ta Lilith var. Yani dikkat edelim, bakın Koç'ta bir Lilith, gizemli düşmanlar ya da kadın figürlerle ilgili yine olaylar duyabiliriz. Veya bu kadınlarla ilgili olayların çözümlenmesi, yani gizemli bir şeylerin ortaya çıkmasını da gösteriyor. Arkadaşlar burada pardon, Ceres Koç'ta orada. Ayın yanında Ceres orada. Ceres'i de ele alırsak zaten ay da gizemli düşmanlar, kadın figürler demektir. Yanlış söylememişiz. Ceres toprak ana demektir. Yani burada beslenmemizle ilgili yine olaylar olabilir. Bu dolunayda yasalar çıkabilir ya da dikkat edin. Beslenmeyle ilgili yeterli besininizi alın, vitaminlerinizi alın. Bakın burada ya bir sorunu gösteriyor ya bir güzel beslendiğinizi gösteriyor. Sağlıklı bir beslenmeye adım atacağınızı gösteriyor. Bakalım Lilith nerede? Evet, 5. evde Akrep'te. Rahmetlinin öldüğü zamanda da 4. evde Akrep'teydi. Böyle geziyor tabii ki evleri. Lilith de yine 5. evde. Aslında yine bir aydınlık, yine bir böyle gizemlerin parlaması evinde, güneşin evinde yani ortaya çıkacak bazı şeyler tabii ki. Arkadaşlar şimdi burada Yine size şunu söyleyeyim ki Jüpiter 12 ve 1. evi kapsıyor. Jüpiter bulunduğu alanda tam karşısında bakın Plüto var Kova'da. Şans gezegenimiz orada. Şans kapısı denen bir efendim afaki noktada orada Oğlak'ta. Es durumda ama tam böyle Jüpiter'le Plüton'un karşı karşıya gelmesi arkadaşlar, ben size söyleyeyim, kesinlikle ölüm, kalım, yani bu gibi ölümle ilgili olayları biraz daha gündemimize taşıyor demektir. Dikkat edelim, zaten bu Eylül, Ekim, Kasım yani yaprak dökümü gibi bir şey yani. Bunu eski dedelerimiz, ninelerimiz de söylerdi. Kanalıma abone olmadan izlemeyin. Abone olup da izleyin. Beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda yükseleninize bakın. Sadece 2 dakika hangi evdeyiz biz ona bakmayın. Bu anlattıklarım çok önemli. Yine böyle dolunay ne bileyim ödem toplatabilir, agresyonu fazlasıyla çıkartabilir. Sizin elinizde olmadan yani karşıdaki bir agresyon yapabilir. Bunlara da yine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ve efendim şimdi aşağıya da güzelleri aldık, kabul ettik derseniz çok mutlu olurum. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında her daim bulunmakta. Shorts videolarımda izlerseniz sevinirim. Evet Koç burcu, sen dolunay çocuğusun. Dikkat et. Yani burada pardon pardon, hemen dolunay için olumlamamızı bir çekelim. Neler oluyor? Evet. Kendini sevgi ve güven yoluyla ifade et. İfade olanakların gelişiyor. Bir yıldız gibi parlıyorum. İfade olanaklarım gelişiyor. Bu çok güzel bir olumlama çıktı. Demek ki bol bol konuşma ve ifade var. Evet, özgürlük, ama ben şunu da alacağım. Ah, hemen altından gözüme ilişti. Ben bir mucizeyim. Yaşamımın her anında mucizeleri keşfediyorum, görüyorum. Bereketli evrenin sonsuz kudreti kişisel gücümü artırıyor. Mucizeler bana akarak geliyor. Ve arkadaşlar, ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımın sonsuz derecede gelişmesinden memnunum. Varlıkların özgüvenine, özgürlüğüne de saygılıyım. Ay bunları böyle kısa kısa yapabilirsiniz. Yani özgürlük bizim için çok önemli, ifade olanakları çok önemli ve aynı zamanda arkadaşlar mucizeler de bize geliyor. Mucize şekilde mucizeler yaşayacağız. Aman da ne güzel. Sevgili Koç, evet sen birinci evdesin. Birinci evde ve dolunay çocuğusun. Mars olduğu için senden biraz korkuyoruz biz her zaman için. <laughs> Yani böyle bir şeyler olabilir. Kişisel hedeflere odaklan. Yeni başlangıçlar için cesaret yapabilirsin. Sabırsız davranma.
Aynı zamanda aceleci davranma. Bak birinci evde böyle tamamıyla kendini, şu en başta söylediklerime dikkat et. Tamamıyla kendini değiştirebilir ve yeni bir kişiliğe, dış görünüşe bile yani saç baş değiştirebilirsin, bir tamamlanış yaşayabilirsin. Çünkü birinci evde ön plana da çıkabilirsin ve kartını açalım. Bu arada yine birinci evde olduğun için arkadaşlar baş diş, başta bulunan organlar, kas, beyin dikkat edelim. Bak bir şeye başlamak istiyorsun, bitirmek istiyorsun. Hayır diyor. Şu anda koşullar hiç uygun değil. Bekle, öteki seçenekleri araştır. Ve meleklerden sana yardım istemeleri için, yönlendirmeleri için bekle. Aa, ben bunun üzerine bir tane daha açarım. Merhum sevdiğinizden mesajlar var, dualar var. Mutlu, huzurlu, seni seviyor. Onun için endişelenme. Ay bu gökyüzünden gelen. Vallahi koç bir tane daha açalım. Hayvanlara yardım et. Dünyadaki ve cennetteki hayvanlar. Hep merhum kişiler, ilahi bir şey var arkadaşlar burada. Dikkat edin. Dua okuyun ölmüşlerinize, sağ olanlara veyahut da hiç tanımadığınız ölmüşlere de gönderin. Size çok iyi bir enerji gelecek bu dolunayda. Gerçekten bir tamamlanış, bir farkındalık yaşayabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik efendim sevgili Boğa burcumuza. 12. evinde bak, bilinçaltı evindesin. İçsel bir farkındalık yaşayabilirsin sen de. Geçmiş olayları değerlendirebilirsin. Yeni bir bakış açısı kazanabilirsin. Aynı zamanda arkadaşlar burada duygusal dengeleri korumaya çalış. Ve gizemli düşmanlara dikkat et. Ayaklar, ondan sonra lenf bezlerimiz, sıvılar, işte evindeki sıvılara falan da dikkat et. Böyle çeşmeleri açık koyma. İşte bak 12. evde yeni psişik duygusal deneyimler, dünyaya bakış açın değişiyor. Aa, konuşamadım. Dünyaya bakış açın değişiyor. Ruhsal yeteneklerini çalışmayla artırabilirsin diyor. Meditasyon yoluyla açabilirsin diyor. Ne oluyor bana 12. eve anlatamadım. Evet arkadaşlar çok harika. Yine gizemli düşmanlar, bunlara dikkat et. Kendini kapalı alanlarda çok çalışırken bulabilirsin. Güzel bir tamamlanma yaşayacaksın. Merak etme. Bu arada burada 12. ev Jüpiter'in evi, yani yurt dışıyla ilgili de olayların olabilir. Biraz bilinçaltın kargaşa olabilir. Bir bilinçaltı temizliği yapabilirsin. Mesela ne diyebilirsin? Bu çok güzel bir kart. Farkındalık, rüyalar görebilirsin ve bilinçaltı temizliğinde de Kendimde kullanmadığım yaşam enerjilerimi ve olumsuz enerjilerin hepsini evrenin kara deliğine atıyorum, fırlatıyorum diyebilirsin sevgili Boğa Burcu. Bu da çok güzel bir şey. Evet, geldik İkizler Burcumuz. İkizler Burcumuz da 11. evinde efendim. 11 yani Zodyak'ta 11. evde sosyal çevre, böyle kalabalıklar, dernekler, partiler, mevcut ilişkileri gözden geçir. Açık fikirli ve çok özgür olacaksın. Aynı zamanda yine adaleler, kaslar, dizden yukarı kısım. Yine sinir sistemine dikkat et, kemiklere dikkat et ve aynı zamanda arkadaşlar burada siyaset bile demektir, meclis demektir. Çoktan beri beklediğin mesela şey olabilir, bir haber gelebilir, yasa çıkabilir gibi gibi sosyal ilişkilerinde bir yenilikler olabilir. Dünyadaki ve cennetteki çocuklar mutlu, Tanrı tarafından gözetiliyorlar. Bak gelen melek, melek mesajına bak. Lütfen diyor. Bu çocuklardan kastı bebekler, hayvanlar olabilir yahut da ölmüş kişilerine dua oku diyor. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Kendinde ve başkalarında karşılaştığın fiziksel böyle sıkıntıları iyileştirmeye yardım ediyorlarmış. Bir şifacıymış bu ikizler. Bak sen de diyor benim gibi diyor ruhsal bir şifacısın diyor. Bak Melek İsrafil, sağlığına da dikkat et. Bu da aslında dualarla, bak mor güzel bir kart, sana çok güzel dualar ediyorlar. Sen de ölmüşlerine dualar oku. Demek ki ilahi bir farkındalık kazanabilirsin İkizler Burcu. Bu da sana dünyevi işlerinde açıklık, para, aşk getirebilir bakın. Bunu söyleyeyim. Evet sevgili Yengeç Burcumuz da 10. evde, kariyer evinde. Şimdi bu kariyer evi de arkadaşlar 10. ev Satürn'ün evi. Kariyerine, hedeflerine yönelik adımlar atabilir, basamaklar çıkabilirsin. Profesyonel hayat, önemli kararlar verebilirsin. Duygusal yerine stratejik böyle daha çok mantık yapabilirsin. Ve arkadaşlar burada yine 10. evde kemikler, deri, dizler, dişler ve Satürn'ün evi kalıcı bir şeyler yapabilir. Bir tamamlanış yaşayabilir ama dersler de alabilirsin. Ama bunlar böyle güzel dersler. Hadi bakalım yengece bir bakalım. İnançlı ve umutlu ol, musmutlu ol. Çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu çok güzel bir şey var. Aa, yeşil bir kart çok olumlu. Dolunayda bir aylık zaman diliminde bakar mısınız yengeç? Şimdi Yani bazı burçlara 2-3 tane açtım çünkü olumsuz değil de böyle hani dualar falan çıkınca acaba neykin diye açtım. Ama arkadaşlar şimdi burada bu kadar güzel çıkan bir kartta herhalde açmamıza gerek yok. Çünkü inançlı ol diyor. Ufukta senin bile bilmediğin, daha da göremediğin mucize bir şey geliyor diyor. Şu olumlamayı yap, mucizeler bana akıyor de. Çünkü sen de çok şanslı bir Jüpiter yücelimde olduğu Yengeç Burcu'nda, yani sen de transitte. 2026'nın Temmuz ayına kadar bak bir yıl kalıyor girdiği burçta. Haydi bakalım biraz böyle şey ol. Dualarla, farkındalıkla yeni geleceğini şekillendir arkadaşlar. Çok güzel, evet. Sevgili Aslan burcumuz, yeni bilgiler edinebilirsin. Keşif yapma duygun artabilir. 9. evdesin. Finansal durumlarda arayışlar olabilir. Yurt dışı işleriyle ilgileneceksin. Açık fikirli olacaksın. Tutkuların yine artabilir. Ön plana çıkabilirsin. Yurt dışı işlerinde işte biletler, seyahatler, karaciğer ve yine sinir sistemimiz ve kalçalarımız. Bakın ay böyle dolunayda da ağrabilir. Niye kalçamı tutuyorum kalça <laughs> derken bilmem. Evet, yoga ve egzersiz sağlığın, iç huzurun için çok önemli ve şu anda gerekli. Evet arkadaşlar, ne kadar güzel çıkıyor. Yani böyle bir şey çıkması senin iç huzuruna güzel bir tavsiye veriyor. Mola ver. Herkesin başka ihtiyaçlarıyla o kadar meşgulsün ki diyor, kendi ihtiyaçlarını karşılamıyorsun diyor. Biz sana önem veriyoruz diyor. Bak bu da çok güzel bir enerji ve sinerji. Evet, güzel bir dolunay diliyorum. Şimdi arkadaşlar geldik Başak Burcumuz. Başak Burcumuz ise yine maddi konular böyle 8. evde başkalarının maddi paraları, toplu paralar alır, toplu paralar ödeyebilir. Yani nafaka, vergi, hani böyle şeyler gelir gelir. İşte bu 8. ev cerrahi bir müdahale de yapabilir. Şu an Merkür Venüs retro falan yok. Hani bir estetik olabilir, bir şeyler olabilir. Yani finansal durumlarla ilgili planlı ve dikkatli olmaya özen göstermelisiniz. Ama bu da ek gelirleri de gösterir. Yani eşin paralarını gösterir. Gayet güzel arkadaşlar. Ve tabii ki cinsel organlar, cerrahi müdahaleler, mesane, rektum, yani bağırsaklarınıza dikkat edin. İletişim sanatla ilgili bir parlama. Ay çok güzel. Bakın haberci melek Cebrail. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim diyor. Bak ben diyor yardım edeceğim diyor. Aldık kabul ettik yazar mısınız? Yani burada çok önemli arkadaşlar bu konular.
Evet, şimdi geldik sevgili Terazi burcumuza. Ne demiştik? Terazi, sen de 7. evdesin. Yani Koç 1. evde geçirdiğine göre, yani kendi evinde, sen de tam karşıda 7.desin tabii ki. Koç ve Terazi karşılıklı. Şimdi burada demek ki evlilik evindesin, evlilikle ilgili olaylar, yine Venüs'ün kendi evinde parayla ilgili olaylar, kişisel imaj, ilişkiler, kendi ihtiyaçlar, istekler ama abartma, Allah'ını seversen <laughs> abartma. Çünkü Venüs abartı, böyle güzel bir koku, güzel bir alışveriş, bir böyle güzel bir kahve. Ay kahve dedim, bir kahvemden içeyim arkadaşlar. Ya böyle güzel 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 işte yani. Bunu size net şekilde ifade edeyim abartı olmadan. Yine kemiklerinize, ondan sonra arkadaşlar dikkat edin, sinir sistemimize, iç organlarınıza. Harika bir de kart çıktı. At. Siz görmüyorsunuz ama bir boynuzlu at. Hızla ilerlemeye devam et. Hayırı cevap kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Yine bu boynuzlu ata hep Pegasus diyeceğim <laughs> geliyor. Neydi ya bunun adı? Unicorn. Unicorn. Bu sefer hatırladım. Evet arkadaşlar, hayırı cevap kabul etme. Mucizevi çözümler ortaya çıkacak. Hızla ilerle diyor. Evet, başka bunun üzerine hiçbir şey açılmaz arkadaşlar. <coughs> Ve bu dolunayda Terazi burcumuz dedir yükselen, yani güzel kariyerde de bir yükselme, parlama olacak. Geldik Akrep burcu, aldık kabul ettik deyin. Herkes, akrepler sizde deyin, teraziler de desin. İçsel güç, geri bir dönüşüm, yani burada içsel gücünün artması. Akrep 6. evde geçiriyor. Yani burada 6. evde taşınma, atama, tayin olabilir, yollar olabilir, yeni bir iş olabilir, işini değiştirebilirsin, iş arkadaşlarınla bir farkındalık yaşayabilirsin ya da sorun yaşayabilirsin ama güzellikte yaşayabilirsin. Yani bir dolunayda bir tamamlanış arkadaşlar gayet güzel. Yeni başlangıçlar yapma, kendine güven, evet ve 6. evdesin. Çalışma hayatı, iş hayatı, ondan sonra bütün vücut sağlığı ve aynı zamanda bağırsaklar, bunlara dikkat edelim. Gayet güzel bir evdesin sevgili Akrep. Yoga, egzersiz yap. Sağlığın lazım. İç huzurun, ruhsal gelişimin için gerekli. Bir tane bir bakalım ne tavsiye edecek. Evet, dünyadaki ve cennetteki insanlar Melekler tarafından gözetiliyorlar. Ölmüş birilerine dua et dedi ve akrep burada. Aa, gençlerle çalışacak. İlahi amacın çocuklara yardım etmek, öğretmek. Eğitim, öğretim alabilirsin, yani birilerine verebilirsin. Çok güzel kartlar çıkıyor. Demek ki bir iş alanını değiştirebilirsin. Kendin de bir eğitim verebilir, alabilir. Ama bu arada çocuklar, ebeveyn, hamilelik falan çıkıyor. İsteyenler dünya kadar Allah doldursun. Ama arzu etmeyenler de dikkat etsin hamilelik sıralarına bu sıralar. Evet sevgili akrep, diyet, sağlıklı yaşam gibi şeylere de başlayabilirsin. Şimdi geldik efendim sevgili yay burcumuz. Sosyal çevre, iletişim, 5. evdesin. Evet, 5. evde. Allah Allah, şimdi nasıl da böyle hapşıracağım. <coughs> Ay <laughs> sevgili yay burcu, pırıl pırıl parlayacak bir evdesin. Sosyal çevre, iletişim, flörtler, açık dürüst olmaya önem göster. Aslanın evindesin, fazla abartma. Şan şöhret, ün, hani böyle yine Bitcoin veyahut da hani böyle borsa, bunlara da bir dikkat edeceksin. Arkadaşlar bu çok önemli. Burada mevcut ilişkilerini de yine gözden geçirebilirsin. Ve efendim gayet güzel. Ve burada yay burcu aslanın evinde kalp, kan damarlarımız, yaşam sevincimiz. Biz buna yine dikkat edelim. Ama güzel bir evdesin. Merak etme. Aşk tonu bulabilirsin yalnız yaylar. Ben bu evi yurt dışıyla da bağdaştırıyorum ama çok güzel şan, şöhret, ün, yaptığın işte öne çıkma, liderliği ele alabilirsin. Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır, olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek. Yükselen yay olarak herkes şu anda, tam şu anda videonun bu yerinde yayı izleyenler de olabilir, yükseleni olabilir, kendi burcu. Hadi gözünü kapa, hemen bir şey canlandır. Hemen bir şey canlandır. Evet, evet. Canlandırdım. Siz de canlandırdınız mı? Bir iki saniye sustum ya, vallahi çok güzel bir kart canlandırdık. Olumsuz düşünüyormuşsun o konuda. Gayet güzel, olumlu düşün. Her şey senden yana olacak. Yani bu arada tabii ki sağlığına da dikkat et. Gerginlik yok. Bu dolunayda biraz şişip böyle ödem toplayabiliriz yaylar. Buna müsaitiz Jüpiter'den dolayı. Her dolunayda olabilir bu. Evet Oğlak, geldik kariyer, hedefler. Evet Oğlak da 4. evinde, aile evi, kökler evi, ondan sonra Gelenek, görenek, hani bu gibi şeyler, önemli kararlar alınabilir. Ondan sonra ve gerçekten de böyle ileriye bakışın artabilir. Benim işte hani modernize edersin yani ailevi gelenek görenek ama bir anlamda da bir modernize etme. Onu yapabilirsin. Zaten Oğlak gelenek göreneğine çok bağlı. Aile hani kabile gibi yaşar neredeyse. Sever yani aileyle ilgili. Yalnız kalmayı sevdiği gibi aileyle ilgili de çok ilgilidir yani. Çocuklar ebeveynlik yapar falan filan. Ve yine dördüncü evde atama, taşınma, tayin, gene aynını sayıklayabiliriz yani. Evini badana boya, <laughs> bunları yapabilir. Bir tamamlanış yaşayabilirsin. Mesela evini değiştirme fikir de olabilir bu yani. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım gibi de konuşabilirsin. Evet, dördüncü evde dişicil organlar, göğüs kafesimiz, bunlara dikkat edelim. Hani süt bezlerimiz mesela bebek emzirenler varsa, of! İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın varmış. Yani güvensizlikler sana engel oluyor. Ben sana yardım edeceğim diyor Cebrail. İletişim meleği, haberci melek. Aldık, kabul ettik. Çok güzel. Yani ne meslek yapıyorsan onda bir yükselişi öngörüyor. Aldık, kabul ettik der misiniz? Evet. Sevgili Kova burcu, sen de üçüncü evdesin. Çok iletişim, yeni bilgiler, keşifler, eğitim, kardeşler, ebeveyn, sen çocukların eğitimi, seyahatler, kısa vadeli planlar, kısa kısa yollar, gitmeler, gelmeler. Yurt dışı olabilir mi? Yani üçüncü evdesin. Olabilir, karşıtı dokuzuncu ev, hani oradan bir bağlantı ya da fikirler olabilir. Burada bakalım eller, kollar, köprücük kemiği ve dikkat et kendine yine bir anlamda. Ve arkadaşlar ne söylemedik? Merkür'ün evindesin, sen de kovasın. Sosyal medya, sosyal medya böyle bir kargaşa, dikkat et bilgi kirliliğine ya da hani böyle. Aa, sen de mutlusun, huzurlusun. Senin öbür dünyaya gönderdiğin sevdiklerin sana bugün çok çıktı arkadaşlar ya. İlahi bir dolunay yani gerçekten. Mesajlar var. Ölmüşlerine dua et. Onun için endişelenme lütfen diyor. Bir tane daha açalım. Ne gibi bir mesaj geliyor? Kararları vermek için sor. İlahi amacım nedir? Hangi yol beni uzaklaştırır? Hangi yol beni yakınlaştırır? Ay. Evet arkadaşlar, bu arada Tabii ki balığa geldik. Güzel bir dolunay diliyoruz Kova burcuna da. Gerekeni söyledik. Sevgili balık burcu aldık kabul ettik de. Sevgili kova, sevgili balık, güzelleri aldık kabul ettik. Aşağı yazın. Sonsuza kadar dursun. Sen ikinci evdesin. Sevgili balık, maddi değerler evi, mal, mülk, araba, taşınmazlar, taşınırlar. <laughs> Maddi konularda değerlendirmeler olabilir. Gelir giderleri gözden geçirirsin. Yeni bir işe girebilirsin ya da finansal durumunu düzeltebilirsin. Dikkatli ve planlı olmaya da özen göster. Tabii ki boyun, boğaz, tiroid bezi, bunlara dikkat et. Harekete geç. Bir durumda hakikatten habersizsin. İçgüdülerine güven. Kendini sevgiyle savun. Oley be. Savunman gereken bir durum olabilir. Dikkat et. Yeni bir aşk çok yakın. Yeni biriyle ya da mevcut ilişkinde alevlenen tutkular. Of of of. Balığa da aşk çıktı, bakar mısınız? Ama balıkta da bir Satürn olduğunu hemen hatırlatalım da sevgili balık, uçma havalarda. <laughs> Çünkü Satürn biraz ders verici bir özelliği de var biliyorsunuz. Ama balık, Jüpiter seninle. Aa, Jüpi bana bakıyor oradan, <laughs> Jüpiter seninle diyorum. Ve efendim balıkların da dolunayı hayırlı olsun, güzel tamamlanışları olsun. Dediğim gibi hani bir ev alım, satım, arsa, çoktan beri satılmayan bir şey satılabilir, bir tamamlanış ya da buna bir karar verebilirsiniz yani böyle bir şeye. Sizleri seviyorum, hoşça kalın diyorum. Olumlamaları yapmayı unutmayın. Mucizeler bana akarak geliyor. Ey özgürlük, benim var olma sebebim sensin. Ben çok memnunum özgür olmamdan deyin. Çok şükür Allah'a. Hoşça kalın.